Saat 15 15 Kamil Koç Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk Küçük Demir TV iyi yolculuklar diler BV Bas Kaptanım iyi yolculuklar Saat 15 18 Volkan Metro İstanbul Edirne Demir TV iyi yolculuklar diler Kaptanım iyi yolculuklar 15-16 Kamil Koç Demir TV iyi diler Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler 15-15 Sinop Türkay Turizm İstanbul Kalesi Hatay Gökbey Turizm Düzce Güven Lan söyleme, söyleme. Demir TV iyi yolculuklar diler Ankara Çankırı Ilgaz Kastamonu Boyabat Gerze Sinop Bayancık Demir TV iyi yolculuklar diler Kaptanım saat kaçta kalkıyor otobüs? Sinop Türkay Turizm Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15, 15 Sakarya, Bip Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Çanlıurfa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Çek, tamam kaptanım. Çek, ceza kaptanım iyi yolculuklar şimdiden. Çek, çek, çek. Saat 3, Düzce Güven iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyorsunuz? 15.30 Evet. Ee, Donguldağ kaçta varıyorsunuz? İzmir'e gidiyoruz. İzmir'e. İzmir'e kaçta varıyorsunuz? Akşam 8'de. Akşam sekizde, Kaptan şimdiden iyi yolculuklar dilerim. Ha. Saat 3. Uludağ Turizm. Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks yalaba seyahat. Gaziantep Çayırası Abyon, Konya, Kilis Gaziantep, Temir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3. Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir TV, iyi yolculuklar diler. Saat 3, Ebetur, Demir TV, iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. otobüsü. Kamil Koç, Sakarya, Bolu. Ebetur Kamil Koç. Saat 3. Düzce Güven Demir. Balıkesir Aksar Manisa İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3. Volkan Metro. Hatay Gökbey Turizm, Erzurum Esadaş, Şanlıurfa Astor Turizm, Gaziantep Volkan Metro, İstanbul Edirne. Saat 3 Volkan Metro. Özlem Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi Yolcuklar diler. Pamukkale Turizm, Isparta, Antalya. Demir TV iyi Yolcuklar diler. Kamil Koç. Kalili Güven Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Düzce Güven Saat 3 Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Çanlıurfa, Mardin, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bilecik Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kamil Koç. Bozüyük Eskişehir. Saat 3. Esadaş, Hatay Gökme Turizm. Özel Bistan. Demir TV iyi diler. Ay. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Kaptanım iyi yolculuklar. Ali Osman Lusoy. Saat 3. Üstünde turizm. Büyük Yalova Seyahat, Yalova, Ay. Gölcük, Bolu, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç. Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Demir TV yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat 3 Metro Turizm. Muğla, Dalaman, Fethiye Demir TV iyi yolculuklar diler Metro Turizm Manisa, İzmir Aydın, Muğla, Köyceğiz Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye Demir TV iyi yolculuklar diler iyi yolculuklar Saat 3 Öz Diyarbakır Adana, Gaziantep, Çanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. İstanbul seyahat. Saat 3 Kamberoğlu. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3. Saat 3 Kamil Koç Saat 3 Kamil Koç Bandırma Erdek Demir TV iyi yolculuklar diler Saat 3 Sinop Türkay Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler İstanbul Kalesi Sinop Türkay Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3. Sinop Türkay Turizm İstanbul Kalesi. Arslan Turizm. Erzurum Mesadaş. Pamukkale Turizm. İstanbul Demir TV iyi diler.